Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, balkonuma diyemeyeceğim, herkes balkonuma, bahçeme diyor ama ben hobi odama hoş geldiniz. Ee, sukulentlerim ve kedilerim kanalıma. Ee, nasılsınız arkadaşlar? Yine bugün yapacak bir şey buldum kendime. Şöyle küçük küçük e, saksılar aldım. Bugün geldi. Ee, şey için ben bu kadar küçük olduklarını zannetmiyordum. Biraz daha büyüktür diyordum ama bakın ne kadar büyüklükte diyeyim size. Yani nasıl ölçülebilir? Şu kumandayla ölçeyim. Bakın. Şöyle. O kadar küçük ki. Küçükmüş ki. Neyse olsun. Benim amacım şey. Yaprak aldım dün bayağı bir şey sukulentlerimden. Onları böyle hani e, bilerek yetiştireyim. İsimlerini yazarak büyüsünler. Hepsini ayrı ayrı yerlere dikeyim. Benim yerim var. Güneş görmeyen yerlerim var yani. Balkonun arka taraflarına şey <laughs> koyabilirim bunları. Hani millet, herkes yer sıkıntısı çekiyor ama ben yer sıkıntısı da güneş görecek. Güneş görmeyen çok yer var. Ha, bunları da büyüyünce sonra büyük saksılara alırız. O yüzden yani sor, şey yapmadım öyle hani yerim yok falan diye düşünmedim. Ee, şey almıştım. Hindistan cevizi torfu almıştım. Hani yaprakları o daha çabuk şey versinler diye, yavru versinler, kök salsınlar diye onlara koyuyoruz ya. Yine de ben kendi toprağıma tabii ki birazcık kendi toprağımdan da koydum. Hindistan cevizi bol bir toprak hazırladım. Gene taşlar da var içinde. Ee, şey ne ponza taşı falan, lav taşı. Onlar da var ama çok az var. Ee, şimdi bunları birlikte dikelim istedim sizinle. Öyle işte. Şimdi bu neymiş? Bluebird arkadaşlar. İsimleri de böyle yazdım. Dediğim gibi bilerek yetiştirmek. Benim başka bir meşgalem yok çünkü. Çoluk yok, çocuk yok. Yani çocuklar e, uzakta, torunlar uzakta. E, tek başımayım. Bir kedilerim var. Hani benim öyle uğraşacak e, şeyim yok. Ya vaktim bol yani. Bunlara böyle çoğu insan tabii bu kadar şey yapamaz da benim vaktim bol. Ben iş çıksın, sukulentlerle iş, ilgili iş çıksın diye kendi kendime işte dağıtıyorum, bozuyorum, bir şeyler yapıyorum. Oluyor bir şeyler işte. Dün de bunları böyle yapraklarını şey yaptım. Daha güzel çıkarabilirdim. Bazıları düzgün çıkmamış ama e, köklerinden oynatmak istemedim arkadaşlar. Görünüyor değil mi? Yani görünüyor da daha yakın görünsün istiyorum. Ha.
Ondan sonra e, yaprağını kaldırıp alttan koparmaya çalıştım. Hani iyice çıkarmadım. O yüzden bazıları çok sağlıklı olmamış ama yani ne yapayım artık. Olanı çıkar. Bu da Linsayanam'dan çıkardım. O bayağı büyüktü. İzmir'de hava dediğim gibi bahar havası gibi. Ha, soğuk tamam, ısırıyor da ama yani kalın da giyinirseniz <laughs> ter, te, ben terliyorum mesela kalın da giyinirseniz. Bugün ilk defa işte bir e, bir saat bir yere gittim geldim. Bir şey almıştım geçenlerde bir e, şey alışveriş sitesinden. E, beğenmedim onu. Hadi dedim bu sefer kendim gideyim, gideyim de şey yapayım, değiştireyim. Hep kar, geri veriyorum. Gidiyor da. Aa, bir tanesi kırılmış arkadaşlar burada. Neyse şöyle yine koyalım. Çünkü şey burada yakınımda benim İstinye Park var İzmir'de. Kocaman bir İstinye Park açıldı ya. Oradaki bir mağazadan değiştirebilirim diye. Metro ile bindim. İki, bir durak zaten. Ondan sonra gittim oraya. Hemen mağazaya girdim, değiştirdim. Ayıp söylemesi dışarıda bir şey yedim. Demin demişti, dün demiştim ya hiçbir yere gidemiyorum, oturup bir şeyler yiyip içemiyorum falan diye. Sonra da çıktım geldim evime. Ama çok yoruldum yine. Çok yani sanki bütün gün çarşıda dolaşmışım gibi. Yorulmuşum, her tarafım <laughs> tutulmuş. Ha, dün doktorla görüştüm. Yüz yüze görüşmeyi sağladık. E, telefonda online olarak. Tabii şey güzel çekmedi. Ondan sonra biz normal konuşmaya döndük. Dediğim gibi doktor artık beni tanıdığı için, bildiği için. Dinledi işte. Şey dedim doktor hanım, ben böyle böyle hani size de vermiştim ya o örneği. Pallicida, Pallida. Ondan sonra hani Güzelyalı'ya gidiyordum o bildiği için. Eskiden dedim e, yürüyerek gidip taksiyle dönüyordum dedim. Şimdi artık dedim, hay onu oraya dikmeyelim ya. E, şimdi dedim hani gidemiyorum bile artık taksiyle dönmek. Yani beş yüz metre bir yer arkadaşlar hani gittiğim değer. beş yüz geliş, beş yüz gidiş yani. Ha dedi. Bu, bu, bu örneği biliyordu çünkü taksiyle döndüğüm örneğini biliyordu. Artık dedim gidemiyorum bile dedim. O zaman dedi demek ki dedi hastalığımızda dedi ilerleme var dedi. Ben seni dedi bir yüz yüze göreyim dedi. Gel dedi. Ne yap niyet dedi gel dedi. Artık bineceğim taksiye gideceğim. Ne yapayım ne kadar tutarsa tutsun. Ondan sonra metrolarla gidemem yani. Arabayı kullanarak da gidemem. Ee, sadece ben senin dedi raporluk ilaçlarını dedi şey yapayım. E, çıkarıvereyim dedi. Vereyim hemşireye dedi. Ya ne saçmalık, yüz yüze görüşme mi olur arkadaşlar ya? Bunu nereden çıkarmışlar? Şeyle online görüşme mi olur ya? O doktorla hasta birbirini görmez mi? Ben ne bileyim, olur mu böyle şey? Beni tabii bir nörolojik muayene bu. Orama bakacak, burama vuracak, elimi gözümü şey yapacak böyle.
Ben, saçma yani. Saçmalığın dik alası. Bu bundan galiba. Ha, gel diyeceğim besbelli işte. Yeni bir huy çıkarmışlar. Nasıl olacak? Böbreği ağrıyan hasta açıp böbreğini mi gösterecek? Ben de anlamadım ya. Böyle buradan ekrandan göbeğini, böbreğini mi gösterecek? <laughs> Olmayacağı besbelliydi benim oraya gideceğim. Neyse yapacağız bir şeyler artık. Ondan sonracıma gideceğim yani. E yani o laf çıktı ağzından yani. Hastalığınız demek ki dedi ilerlemişti diye. Ondan sonra öyle işte. Acık moral bozu ama ben biliyordum canım ilerlediğini. Dediğim gibi o örnekten dolayı. Neyse boş verin artık, hastalıktan konuşmayacağım. Ha dün bir arkadaşım yazmış. Burada karışanlar olmuş birbirine. Ha şöyle bile karıştırmışım. Ee, ben videolarım uzun oluyor diyorum ya hani böyle bazen hızlandırarak izleyin arkadaşlar diyorum. Size. O da diyor ki ay kolyem de oradan püskül. Ee, şey e, de, canım demiş ben senin videolarını çok seviyorum demiş. Uzun uzun da olabilir yani ben seyrediyorum demiş. Ay bir hoşuma gitti, bir hoşuma gitti, moralimi düzeltti. Güzel geldi. Güzel laf ne kadar insanı gülümsetiyor. O, çok teşekkür ettim arkadaşıma da. Dediğim gibi benim başka yapacak bir şeyim yok. Yani müsaitim. Uğraştığım bir bu var, bir de kedilerim var şu anda. Başka hiç uğraştığım bir şey yok. Eskiden örgü falan da örerdim ama artık bu sukulent ve e, kediler, kediler zaten ipi rahat bırakmıyorlar örsem de. Puzzle yapıyordum bir ara. Puzzle'larımı bozuyorlar arkadaşlar. Eskiden bir taneyken iyiydi. E şimdi üç tane oldu bu deliler. E nasıl olacak? Olmuyor yani. Şu agavedis, agavedisleri başka bir yere dikelim. Bir dakika şimdi burada var. Laftan lafa, laftan lafa, laftan lafa. Bunlar bu subsessilismiş. Ondan sonra yani bunlara vakit ayırabiliyorum. Ne yapayım? Bozuyorum, tekrar yapıyorum, bozuyorum. Yani o arkadaşımın söylediği laf hoşuma gitti. Moralimi düzeltti birazcık. Gülümsetti beni yani, gülümsetti. Teşekkür ederim kendisine. Şirinlerden oldum. Buraya ne koymuşuz? Anneum Florenses. O nerede? Ha bu. Ayol gözümün önündeki şeyi karıştırdım. Ondan sonra bunları hallettik. Bitti. Artık fincanlara başlayacağız evdeki arkadaşlar. Nasıl altını delmemiz gerekmiyor? Değil mi? Vallahi fincanlara. Ha ben şimdi onların hepsini deviririm orada. Şimdi şunları alayım o zaman. Şunlara da dikelim. Bunların topraklarını ben hazırladım daha önce. Büyükleri buna mı dikseydik? Bak gene değiştiriyor. Yine değiştiriyorum ya. Tabii şu büyükleri şuna koyalım. Aa, aa, Dilek ya. Bu neydi? Ciğer. Ciğerimin köşesi. Canımın canı. Saçmalama Dilek. Karga sesinle.
Ay ay. İşte böyle. Bir kalabalık arkadaşlar. Bir kalabalık alışveriş merkezi. Gittiğim mağaza Boyner. Maşallah böyle. <laughs> Şey, hani para yok ya. Ay yanlış denk taktım. Ondan sonra maşallah herkeste para var gibi. Neyse bana ne canım, herkes alsın yesin içsin geçsin. Ondan sonra yani on beş yirmi dakika kuyrukta bekledim değişim yapmak için. Dur, ne yaptım gene? Gene değil Dilek, yine. Ha, şu şeyi buraya koyalım o zaman bunları. Tamam, bakın onlar görünüyor mu yine burada? Bakın buraya ilave yapayım onları. İki tane şu bardaklarıma, porselen bardaklarıma. Onları kırdım. Kırarken, delerken altları kırıldı da şey, bakın ben onları koli bantıyla yapıştırdım. Sonra da buraya şey, e, e, Japonla yapıştırdım onları. <laughs> Delik yaparken kırılıverdi tabii. Sonra da e, Japonla yapıştırdım arkadaşlar üstünden de. <laughs> Ne yapayım? Hoşuma gitmişti, o bardakları almıştım. Burada bir tane daha var. Agoivides. Evet, şunları da oraya koyalım, bu Florensesleri. Uzun, büyük ya bunlar. İnşallah bu torf bunlara fazla gelmez de. Yaz olsa fazla gelir tabii ki. Ya hemen iş çürüyü verirler de. Şimdi öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Havalar serin, ben de onu güvenerek yaptım zaten. Yazın İzmir'de Hindistan cevizi torfu kullanmak mümkün mü arkadaşlar? Sakın sakın. Sakın. Yok yani. Güne, güneş görse de görmese de. Hemen haşlanıyor, haşlanıyor yani. O nemli bir toprak olduğu için e, özelliği de o tabii ki. Heh, bunu da buraya yaptık. Şimdi daha buradayken bile şekil değiştirdik arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu ne? İşte Florenses bu. Oo, başka başka başka. E, yer kaldı daha. Başka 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 başka. Şu Agavaidis'in iki tanesi. Hemen şey yapalım. Hemen hemen hemen. Bu da neymiş? Bakın. Tekrar bunu şuraya alayım. Boşları. İki. Üç taneyi boşalttık. Ee, bu ne? Purple Pear arkadaşlar. Bunlar akşamdan beri pek bir buruşmuşlar ama kuruma, kurumuş gibi olmuşlar. Hemen bunları dışarı çıkarayım. Tabii kaloriferli odada kömür kalorifer fazla sıcak olduğu için herhalde böyle şey gelmiş, kavrulu vermişler gibi. Ay, hemen dışarı çıkarayım bunları bu gece. Yarın da öbürküleri yaparım. Dediğim gibi onlar fincanları artık. <laughs> Ay kaç dakika oldu? Oo, on iki dakika olmuş yine. Hemen şunları da dolduralım da. Burada ne var? Bu e, şey ne? Asante Sana. Asante Sana'ymış arkadaşlar bu. Bundan az koparmışım. O yeni gelmişti çünkü. Çok fazla değildi şeyleri. Tamam. Hatta hatta burada bir şey var ama onu karıştırdım herhalde. Bu ne? Trompetta. Bu Asanta'nın yanına bu trompettaları da koyalım. Üç tane zaten. Heh. Bakın. Onun da şeyini koyarım oraya. Ne, ne oldu? Trompetta. Onu da buraya şey yapalım. Bunlardan aldım. Dil çubuğuymuş. Aşağıda dediğim ya şey var. Ee, nedir o? Neyse boş verin. <laughs> Clara'yı koyalım şimdi. Bir şu da bakın çok az kaldı. Buna da Clara'ları koyalım şuraya. Ee, medikal var ya, oradan aldım. Ee, yarıdan kırdım. Çok gene yine büyüklerdi. Ama düzgün kıramamışım yarıdan. Daha sonra daha güzel yaparım onu. Acele acele. Bu kadar oldu yani. Şuraya bir tane düştü. Hmm. Kazakların kolları da beni aşmış. Başka ne var? Hadi şu çok olanı, e, agavaidisleri de hepsini bir yere toplayalım. İki bardakta oldular. Ondan sonra da kapatalım arkadaşlar. E, neden bahsettim? Ne konuştum? Laftan lafa, laftan lafa. Daldan dala, daldan dala şey yaptım herhalde ama vallahi farkında değilim. Kusura bakmayın. Dedim ya, temiz hava çarptı beni. <laughs> Dışarı çıktım diye. Temiz hava çarptı. Şey, ondan insan görmek. <laughs> Ne konuştuğumu bilmiyorum. <laughs> Temiz hava çarptı. <laughs> Çok güzel. <laughs> Sanki hapishaneden çıkmışım gibi. Neyse boş verin. Şimdi bitireceğim artık. Şey, çubuğunu da atmışım. Aa, şurada bir şey daha var. Bunlar ne? Bu neymiş? Ve ha, Silver Queen. Severim seni Silver Queen. Seni de şuraya çektirelim. Severim seni tatlım. Tatlım tatlım. Dilek, birini öyle birini öyle yapma. Simetri hastalığın var senin. Başka var mı? Bir tane daha var arkadaşlar. Onu da şöyle. Tam fazla sokmuşuz. Var mı başka? İnanın bitti. Biraz darmadağınık olduk ama e, bazılarının isimlerini de düzelteceğim ben. Şurada bir şey var. Onun ne olduğunu sonra bulacağım. Bu galiba Clara mı?
Bilmiyorum. Bunu da buraya koyalım son olarak. Ee, şeyini, ismini sonra yazarız. Ay hiç görülmüyor değil mi? Orada ne alakaysa. İşte yarın bugün saçma sapan bir video oldu. Neyse kusuruma bakmayın. Yorgunum çünkü. Böyle şimdi pijama, pijama terlik, televizyon, çiğdem, <laughs> çay faslına hemen başlıyorum. Çayım demlenmiştir. Tamam, onu da yaptım arkadaşlar. İsimlerini sonra yazacağım. Bir tane daha var. Şurada Black Prince. Şu boşluğa, boşa da onu, onu koyalım. İnşallah bunların büyüdüğünü görürüz <laughs> arkadaşlar. Çürümeden büyüdüğünü görürüz bunların. <laughs> Yoksa bu senem de boşa gider benim. <laughs> Bunu da buraya koyalım. Kendim yazdım, kendim oynadım, kendim güldüm. Kusuruma bakmayın. İşte böyle bir şeyler oldu. Burada da var bir şey. <laughs> Böyle bakın. Karma karışık, ortaya karışık bir şey oldu. Ve düzeltip de göstereyim. Evet. Bunlar. Üç tane de şu burada dursun bakın. Nasıl? Aa, gözükmüyormuş ki. <laughs> Kusuruma bakmayın bugün için. Böyle oldu. Gene on altı dakika, yine on altı dakika olmuş. Hoşça kalın arkadaşlar.